Sevgili dostlar, ticarette, e-ticarette var olmaya devam ettikçe maalesef pek çok olumsuz, şerefsiz insanla karşılaşmaya devam ediyorsunuz. Hayatın gerçeği bu. Şimdi bize hiç haber vermeden Trendyol ve Hepsiburada birkaç gün önce bazı ürünlerimizi satışa kapattı. Gerekçe olarak da tasarım ihlali başvurusu yapıldığını söyledi. Nedir diye araştırdık, baktık. Bizim ürünlerimizle alakası olmayan başka bir ürünü satan lavuk Trendyol'da da satıyor bir isim altında, onu da deşifre edeceğim. O şerefsizi de buradan deşifre edeceğim. Lavuk bizim yine görselimizi almış, Türk Patent Enstitüsü'ne gidip tasarım, bu benim tasarımım demiş. Yani şey gibi ya, hani büyük tüpü ben tasarladım gibi bir, bir şey. Gitmiş, hiç patent kurumu da dememiş ki lan ne diyorsun sen oğlum, kafan mı iyi dememiş, onaylamış. Şimdi bize diyor ki Trendyol, ya sen diyor tasarım ihlali gerekçesiyle ürünü satamazsın.